Merdan Yanardağ ile Muharrem İnce birbirine girdi. Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, TELE 1 Genel Yayın Yönetmeni gazeteci Merdan Yanardağ'ın her ay CHP ve İYİ Parti'den para aldığını iddia etti. İnce'ye yanıt veren Yanardağ, iktidarı, gerici ve yandaş medyayı bırakıp bağımsız haber kanallarına iftira atma ifadelerini kullandı. İnce, sosyal paylaşım sitesi Twitter'da Yanardağ etiketleyerek yaptığı videolu paylaşımda "Sende şeref varsa yemin et bakalım almadığına" ifadesini kullandı. İşte o video.
Merdan Yanardağ denilen bir zat var. Bu zat kendine gazeteci diyor. Bugün bir tweet atmış. Demiş ki Muharrem İnce'yi bu sistem buruşturup attı. Yenilen bir adam bir miktar buruşur. Bu doğru. Bakın bu 200 lira. Buruşmamış hali. Bu 2018'den önceki Muharrem İnce. Buruşturduk bunu, yenildik. Değerine bakıyorum gene 200 lira. Sokakta gene karşılığı var. Hafif bir ütüye ihtiyacı var. Yine 200 lira. Merdan Yanardağ, sen mangırsın mangır. Sen ne ütü tutarsın ne buruşursun. Tamam, ben buruştum diyelim. Millet yine ütüler, düzeliriz. Sana bir soru. CHP'den ayda kaç para alıyorsun kanala? İyi Parti'den kaç para alıyorsun? Ben şerefimin üzerine yemin ederim ki her ay aylık alıyorsun. Sende şeref varsa yemin et bakalım almadığına, ya da alıyorsan kaç para alıyorsun? Uyanık. Önce bunu açıkla, tetikçiliği bırak.
Yanardağ İnce'ye verdiği yanıtta şu açıklamaları yaptı. Senin gibi gündeme girmeye çalışan ve siyaseten tükenmiş birini muhatap almam. Hadi başka kapıya. Seni iftiralarınla baş başa bırakıyorum. Şerefli olan o seçim gecesi milyonlarca insanı yüzüstü bırakmaz. Söz verdiği gibi meydana, milletin karşısına çıkardı. Sen önce o gecenin hesabını ver. Biz ciddi iş yapıyoruz. Soytarılık değil. İktidarı, gerici ve yandaş medyayı bırakıp bağımsız haber kanallarına iftira atma açıklamasını yaptı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.